Taht oyunları, Hobbit gibi fantastik öykülerin en çok dikkat çeken karakterlerinden biri olan ejderhalar Sivas'ta bir demir doğrama ustasına ilham verdi. İbrahim Doğan kendi atölyesinde topladığı hurdalardan seksen kiloluk bir ejderha yaptı. Sivaslı ejderha da tıpkı dev bütçeli filmlerdekiler gibi ağzından alev püskürtüyor.
İlk defa Sivas'ta ejderhayla karşılaşıyorum. <laughs> Game of Thrones'tan geldi galiba.
Dracarys.
İbrahim Doğan otuz yedi yaşında, Sivas'ta yaşıyor. on beş metrekarelik dükkanının içerisinde bir ejderha yaptı. Ejderhanın ağzından alev çıkıyor, burnundan dumanlar geliyor. Bu ejderhayı gören vatandaşlar ise şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Bizim bir farkımız olsun istedim. Metal sanatını yapalım ama e, hareketli olsun. İşte kanadı çalışsın, çenesi çalışsın, sesi olsun. üç bine yakın parçası var.
Çok gerçekçi duruyor ve ben çok beğendim.
Ejderha kanatlarını açınca neredeyse bir insan kol boyundan daha büyük bir görünüme sahip. Yaklaşık seksen kilo ağırlığında ve İbrahim Doğan bu ejderhayı yaparken adeta hiçbir detaydan kaçınmamış.
<laughs> Ağzından ateş çıkartıyor. İnşallah memleketimiz ısıtır. Soğuk Sivas'a bir ejderha geldi.
Ejderhaların aslında sevildiğini biliyorum. Biraz daha fantastik bir türe ben bu yüzden e, yanaştım. İnsanlar o kadar gerçekçi geliyor ki yürüdüğünü dahi görmek istiyorlar.
Şu anda ejderha hareket etmeye başladı. Kanatlarını oynatıyor ve burnundan duman çıkartıyor. Ağzından ise alev çıkartması gerekiyor. Ancak şu anda alev çıkartamıyor çünkü ejderhaya bu kadar ilgi olunca nazar değmiş ve ağzından alev çıkartan mekanizması bozulmuş. Daha önce görmüş müydün ejderha?
Hayır.
Korktun mu?
Birazcık.